Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Fakat bu Brawl Stars videosu diğerlerinden birazcık farklı değil mi? Evet, şu anda ekranda eksik olan bir şey var. Ben yokum abi videoda. Evet, benim yüzüm yok. Ve yıllar sonra diye bir başlık var. Neden böyle bir video yapıyorum arkadaşlar, hemen bir açıklayayım. Yani uzun süredir böyle yorumlarda görüyordum. Abi eski videolarına bakıyorum böyle. İşte yad ediyorum, böyle güzel anlar olmuş. Baya bir gelişmişiz. Kanal şuradan şuraya gelmiş gibisinden böyle tatlış yorumlar var ve yani eski gameplay'leri de böyle ufaktan özleyen bir kitle var. Bugün tam manasıyla zaten girişten de anlamışsınızdır. Ben Yunus'u dedim bu sefer. Ee, onu demeyi bırakmıştım. Hem onu diyerek hem kamerasız bir şekilde bir gameplay videosu yapacağız. Hatta bazı konulara da değineceğim. Ee, neden şu anda görmüş olduğunuz gibi elli K'ya kastığımız hesaptayım. Neden bu hesapta? Bu arada ele girelim öyle konuşalım ya. Neden bu hesapta serinin devamı gelmiyor? Neden yayın açmıyorum? Neden bir böyle video var? Yani hem muhabbet hem de eskisi gibi gameplay içeren bir video olacak arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim bu arada. Eskiden kamerasız videoları yatarak çekerdim. Şu anda yatıyorum arkadaşlar. Allah çarpsın böyle video çekmeyi özlemişim biliyor musunuz ya? İnanılmaz. Yani şu an o eskiden tek farklı olan bir şey var. O da Ee, o zaman telefon vardı abi. Şu anda <laughs> tablet var. Tabletle birlikte oynuyorum. Hocam geleceğim mi? Gelmeyeceğim mi? Yani hayırdır ya, bu üç yüz kupada böyle deniyorsunuz mu siz böyle? Abi bunun da menzili yok ki. Bu karakteri ben doğru düzgün oynamadığım için şu an. Tabii ki ufaktan bir zorlayacak bizi bu. Hocam vallahi menzili yok arkadaşlar bu arada, sıkıntılı. Bir tık sıkıntılı bir karakter. Şimdi ilk olarak şeyden başlamak istiyorum. Neden şu anda canlı yayınlar olmuyor arkadaşlar? Hatta direkt ben şunu açıklayayım. Neden bu seriye video gelmiyor? Bu seriye video gelmemesinin sebebi... Güzel yakaladık beleşe. Bu seriye video gelmemesinin sebebi arkadaşlar, ben bu hesabı canlı yayında kasıyordum. E, canlı yayın yapmayınca da bu hesabı otomatikman kasmamış oldum. E, neden canlı yayın yapmadığıma geleyim o zaman. Şimdi buradan buraya geçmiş olacağız. Canlı yayın yapmamamın sebebi yaklaşık değil. Yaklaşık değil. Bir yıl e, iki aydır canlı yayın yapıyorum Nono Live'da ve gerçekten E, bunaldım arkadaşlar. İşin açığı cidden bunaldım ve yoruldum. E, bu ay üst üste yayın açmadım, açmadım, açmadım ve artık dedim bu ay yayın açmayayım ben. Yani hiç açmaya isteğim yok çünkü. Bu yüzden bu ayı es geçtim arkadaşlar. Bu seriye video gelmemesinin sebebi de dediğim gibi canlı yayın muhabbeti. Canlı yayında kasıyorduk bu hesabı temiz temiz. Hocam selamünaleyküm. Güzel yaptık bu arada. Ben muhabbete dalınca tabii oynamayı biraz e, şey yaptım arkadaşlar. Böyle tam da acayip bir gameplay olmamış gibi olabilir de. Her neyse olsun, çok da önemli değil ya. Sizin ona takılacağınızı düşünmüyorum ben. Kardeşim. Av öldük. Uy ölmedik. üç bin yüz yirmi. Hadi bakayım. Ya bu yüzden bu ay yayın açmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sonraki ay umarım <laughs> yayınlara devam ederiz. Bu üşengeçliğim bir şeyliğim geçer.
Onun dışında seriye video gelmemesinin sebebi de yayındı. Yani yayında çünkü biz dört saat beş saat bu hesapta oynuyorduk arkadaşlar ve dört saat beş saat oynamanın sonucu ne oluyordu? Hesapta bin kupa kasmış oluyorduk. E, yayın yapmayınca ne oluyor? Ben bu hesaba girmemiş oluyorum. Bu hesaba girmeyince de otomatikman video çekilmemiş oluyor. E, bu yüzden bu ay bu seriye bir tık daha az video gelecek. Yani yirmi üç K'ya falan anca gelir. Zaten anlamışsınızdır. Ben üç haftada neredeyse üç haftada Oo, Max o adam çok tehlikeli. üç haftada yirmi bin kupaya geldik. Yani dört beş gündür yirmi bin kupadan yirmi bir bin kupaya gelemedim. Bunun sebebi canlı yayın arkadaşlar. Yani kassam kasacağımı zaten artık anlamışsınızdır. Benim izleyicim anlamıştır diye düşünüyorum. E, bu arada bu bir nostalji videosu. <laughs> Bu yüzden bunun da böyle abi güzel olmuş falan devamı gelsin demeyin. E, kameralı videolar devam eder aga. Kamerasız bir şekilde devam etmem. Ya bu şöyle olur. Muhabbetli gameplay videoları gelebilir ama kameralı gelir yani. Öyle söyleyeyim. Gidip de iki bin on üçe dönmeye gerek yok. Eski YouTube'a dönmeye gerek yok. O kadar abartmayalım. Bir nostalji olsun dedim. Bence tatlış oldu. Güzel oldu. Büyük ihtimalle siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Kimse düşünmüyormuş değil mi? Kanka tut bakayım şunu be. Tut bakayım bir şunu. Ha, güzel tutuyorsun ha. Oradan onu atacağını biliyordum. Tamam sen bir öl dayı. Sen böyle oradaki bana gelmedi mi? Ne yapıyorsun lan? Manyak çocuk. Şimdi bir saniye oradan bir beyefendi neler yapıyorsunuz? Beyefendi neler yapıyorsunuz beyefendi? Yapmayın öyle şeyler. Alırım aklınıza. Nerede sonuncu? Dur canı doldurayım. Burada değil zaten. Şurada olabilir mi? Tamam gördük. Hop bir fake'i verdik mi veremedik. Neyse vursun ya. Karakter hızlanıyor zaten. Ne haber? Oynamaya devam mı? İnanıyorsun yani. Neyse tamam. Daha fazla dalga geçmeyelim arkadaşlar. Daha fazla dalga geçmenin bir anlamı yok. Bir artı on daha aldık ve üç yüz elli kupaya ulaştık. Bu arada arkadaşlar e, şuna da değinmek istiyorum. Hazır böyle bu kadar içimizi dökmüşüz, şey yapmışız. Günde iki video atıyorum. Attığım Free Fire videolarını kimse iplemiyor işin açığı. Neden böyle? En azından arkadaşlar ne bileyim kanalın durumu zaten çok iyi değil. Ee, bu sadece bizim için geçerli olan bir şey değil. Okullar açıldı vesaire. İzlenmeler düştü. Yani bu herkes de geçerli yani. Bunu sadece oyun kanalı olarak da düşünmeyin. Eğlence kanallarına bakıyorum ben. Onların da hepsi düşüşte. Ee, belki siz baktığınız zaman video olarak göremiyor olabilirsiniz ama arkadaşlar Social Blade diye bir e, bütün YouTube verilerini göster-, yani izlenme olarak gösteren bir site var. O siteden direkt bakıyorum ben, yani izlenmesi herkesin düşmüş arkadaşlar. Bunu Laz'ından tutun, e, Enes Batur'una kadar herkes çatır çutur düşmüş. İki canım mı kaldı gerçekten? Ultiyi basıp kessene onu, ne duruyorsun? Ha öldü zaten.
Okey. Ya bu yüzden ben böyle izlenme düştü cart curt diye ağlamak istemiyorum. Benim tek isteğim gerçekten izleyip keyif alıyorsanız ve benim daha iyi bir noktaya gelmemi istiyorsanız yani like atabilirsiniz arkadaşlar. Valla bakın videoya on bin like gelmesi benim umurumda değil. Cidden değil bak. Sizin izlemeniz, bana değer vermeniz bana yeterli. E, like orada takılma ama YouTube takılıyor arkadaşlar. Valla yoksa yani orada on bin like olsa ne olmasa ne. on bin like yani ne yapayım abi? Beni, beni şey yapmıyor yani. Sizin izlemeniz Allahu Ekber. Benim için yeterli bir şey. Uf, çok güzel kesmedik mi be? Ulti yalnız çok anti oldu adama. Güzel indirdik. Yani bu tarz şeyler önemli. Yorum atmanız, like atmanız. Bu yüzden yani ne bileyim Free Fire videosunu izlemiyorsan bile kanka at bir yorum git yani. Ne bileyim at bir like git yani. Dayı git şuradan ya. Gitsene kardeşim. Ayıp be. Beni kolluyor be adam be. Kanka sen de o öfkeyi aldın mı? Mahvetmek için mi aldın o öfkeyi? Burada bekleme ama pis şeyler yapma. Hadi git buradan. O adam pislik yapacak gibi duruyor. Beni bekliyor. Aga ne yapayım ki ben burada? Ulan B de hiç gitmiyor ki adama. Al lan. Al ulan. Vuramadım ki valla. Bu karakterin otoyimi de bir garip. Aa, adam tek attı gitti. Olsun, çok da önemli değil. Yani destek bekliyorum sizden. Şöyle bir elcik daha girelim ya. Bir elciğimiz daha var. Zaten adam akıllı Brawl Stars çeken de yok. Artık çeken de clickbait yapayım da üç beş tane daha fazla izlensin diye kendini aş şey yapıyor, düşürüyor. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Hocam Charlie geldin yüküme kondun, bir de dönüyorsun ha, ayıp ediyorsun ha. Küserim bak sana. Ha sen yeni karaktere dönüyorsun galiba, anladım ben seni. Buradayı fark etmez, ultim de oluyor ya. Oo, Piper vurmasın ama. Piper... Oğlum ne oluyor, herkes bana mı vuracak? Ama olmaz ki böyle arkadaşlar, ayıp ettiniz ya. Evet bir şey diyeceğim, tam eski videolar gibi oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Eski videolarda da arkadaşlar son bir elimize girelim dediğim zaman ben sonuncu olmuyor muydum oğlum? Oğlum nostaljinin dibine vurduk gerçekten, inanılmaz ya. Evet bak normalde bak sonuncu olduk diye bir daha girerdim. Ama şu an sırf öyle dediğim için video bunun için bir tık kısa olacak arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Ya o tam o nostaljiyi yaşayabilmek için o eksiği yiyip videoyu kapatmamız lazımdı. O eksiği de yediğimize göre videonun sonuna gelmişiz demektir. Yani lafı çok uzatmak istemiyorum. Bu video montaj falan da yapmayacağım ben. Normalde yapabilirim ama yapmayacağım. Tam doğallığıyla bir video olsun istiyorum. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Videoları beğeniyorsanız like atın. Beğenmiyorsanız dislike atabilirsiniz. Onun için pusu kuranlara da selam olsun diyeceğim de onlar izlemiyor. Arkadaşlar çok garip tipler var biliyor musunuz? Videoyu yüklüyorum.
Kendi videoma like atayım diye ben videoma gireceğim, adam dislike atmış bile falan. Öyle öyle tipler var. <laughs> Neyse, onlar zaten ee, toksik mi diyeyim ne diyeyim. Onlar garip insanlar. Boş ver. Onlara takılmaya çok gerek yok. Bunlar zaten YouTube'da var olan kişiler. Valla Brawl Stars gameplay'ini de açtık yani. Güzel bir muhabbet oldu. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Gelemeye gerek yok arkadaşlar. Yarın büyük ihtimalle yirmi bir bin bölümü gelecek. Haberiniz olsun. Çok boşladığım için bugün oturup kazacağım arkadaşlar. Ve yarın yirmi bir bin gelecek. Ölmezsek kalmazsak kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.